Hepiniz hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülmem tik gülmeme challenge yapacaktım ama aklıma TikTok geldi. P U B G. Hmm. Burada P U B G bir ara çekebilirim. Bak bu bunun kim olduğunu tahmin et. Bir bulsun vuruşlardan anlarım. Ya ama yakın bu falan değildi o ya. Fena olsun. Bak herkes oluyor.
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pikachu.
Aa, es ben bu şarkıyı biliyorum. Dokuzdan. Tüm TikTok'ların krallarının tektiklerinden.
Direkt alalım abi. Önce şunu bir... Ben bunu beklemiyorum işte.
Ben de seni beklemiyordum, gidiyorum ben.
Efekt yapıyor. Beni sardı. Ve yakından vurmaya deneyecek. Değil mi? Max seni fena eder. sekiz bit. İyi ki sen de bul gibi değilsin ya. Hayır.
Need more energy drink. Max energy!
Şunlar komik ya. What the fuck? Eksi sekiz.
Time!
Sekiz kupa kaybetmek. Sekiz kupa kazanmak. İki kişi kaldıysa nasıl o mümkün olabilir? Hem Ben de bir kere
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldiğini işler gençler.
Leon Klan'a girmiştim.
Bu kafaya erişmem zor ama yetişmem imkansız, biraz çalış.
Feliz año y un huevo.
Brawl Stars iki bin yirmi bir.
Al gimnasio te de Nutella, pero quieres cuerpazo, pagas la matrícula, pero no volverás.
Hmm. Bak
Tu único deporte es subir jarras en el bar.
artı kupa. Evet arkadaşlar. Bu Leon kimdi ya? Leon. Merak ettim. Arkadaşlar şu taktikler
All these horses in my car got me going fast.
değeri ben bir ara yapsam mı acaba düşüneceğim.
I just wanna do the dash, put my pedal to the gas. Going so fast, hope I don't crash. One false move that could be my last. All these
Bu kanal iki bin on beş yılında yapılmıştı. Ben sekiz yaşındayım. Hayda şimdi kas. Eski kupandan iki kupa düşürdü. Evet, onu nasıl yapmış çizgi? O kro. Hmm. Bak. Bunu izle. Ben bunu biliyorum. Ay, bu. Ben bunu başka versiyonunu kere izledim de Süleyman'ı hiç izlememiştim. Arkadaşlar. Ben de yorumlar kapalı diye biliyorum.
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum.
Brawl Stars. Fortnite. Evet, Minecraft. Güzel, evet. Book.
Bang bang bang, ay.
Burada book ya. Ben bu modu biliyorum. Aslında. Ben bu efsane mesele. Şu modu bildim.
O Cindy ve Frank Hüseyin'i bir tane boyamada görebilirsiniz. Bu. Aa. Hı hı. Hepsini yenebilir. Bu. Her türlü. Bu iyi. Aa. Ücretsiz kutu elli beş. Bu Roblox'ta biliyormuş. Bu. Oo, çok iyi. Hmm. Hmm. Bunu biliyoruz işte. Çoğu seferde oluyor. Ee, ağla. Bak. E sen kaldın. E, El Primo. Cin. Bir şey olmaz Cin'den. Kim olsun? Hmm, kanatı. Makineyi güzel yapmış. Şarkı bitti. Bak şarkı bittiyse bir şey diyecektim orada ama neyse.
Selamun aleyküm.
Eee kendi bunlar birbirini zehirledi. Nasıl selam? Bak cini kendisine çekti. Cin anne cin. Şimdi cin de kaçacak. Cadılar Bayramı güncellemesinde gelen. Bu, bu video sanırım iki bin yirminin başlarında çekildi. Vay! Adamsın.
What the fuck? Ne? otuz bir. What? Ciddi misin? Vay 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 vay. on üç. Size bir soru var. Ne hemen on lal oldu? Kaç saniye? Birkaç saniye sonra video bitecek. Oo, El Blind. Bu ne? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.